Abi sen burada ne yapıyorsun? Görevin ne?
Benim görevim de Doğan Yıldız'ın rakibinin köşede corner duran benim. Burhan'ın
Ha, rakibini sen mi çalıştırıyorsun?
Antrenör yok, düşman değil, hepsi. Gerçekten.
Peki sence Doğan YILDIZ senin sporcunu yenebilir mi?
Doğan YILDIZ şu anda orantı olarak verseydim %40 verelim. Neden?
Neden? Evet.
Çünkü sürekli ringde çıkan bir sporcu ve ringde çıkmayan bir sporcu aradaki dünyalar farklı.
Ama şimdi bak, sen nerelisin dayı?
Ben Senegallıyım.
Senegal. Senegal'da bizim sülale de oradan gelme ha.
Tabii ki.
Çok eskiden. Yani biz amcaoğlu sayılırız.
Ondan benim yanında zaten.
<laughs> Aynen. Yani Doğan Yıldız'ı yer mi diyorsun?
Doğan YILDIZ şansına %35.
Sen de 2 dakikada bir düşüyorsun abi. Neredeyse sıfıra düşeceksin.
40 veriyorum ya. Çünkü sürekli antrenman yaptı. %5 verdim ondan.
Peki senin antrenman yapan adamın 120 kilodan nasıl 132 kilo çıkıyor? Konuş.
Az önce çok güzel bir analiz yaptım. Belki kaçırmıştım. Dedim ki
Yakın dur da sesi al.
Bekle, ben ayarlıyorum abi.
Sürekli bir sporcu, ringde çıkan bir sporcu sürekli her ayda ya da 2 ayda bir. Sen ne zamandan beri Sen daha 5 senedir.
Müsaade eder misin abi?
Peki ben senin rakibi, senin elemanı yenersem, Ben senin elemanı yenersem.
Bir bitireyim mi? Bir bitireyim mi? Bir bitireyim mi? Bir bitireyim. Nerede var o zamanlar arama. O sürekli, o 5 sene sürekli kaç maçı çıktı? En azından 9 maç çıktı.
Fark eder mi?
Kesinlikle çok fark eder.
İlk defa kickbox maçı.
Fark etmiyor. Fark etmiyor. Gerçekten
Hocam ben senin elemanı yendikten sonra ne diyeceksin? Ringe çıkıp ne diyeceksin?
Tebrik edeceğim.
Başka bunu mu diyeceksin?
Ne diyeceğim?
Hani elemanın 9 tane maç yapıyor.
Söveyim mi? Geldi kazandı, söveyim mi? Kafamı atayım.
Yapamazsın. Çok zor da.
Yaparım tabii. Ama fair play yaparız.
Şimdi dayı neyse mevzuyu uzatmayalım, sonucu göreceğiz.
Vallahi yaparım.
Şimdi sen dedin ya dayı, Senegallı benim kuzen dedi ki ben pek Türkçe bilmiyorum ama ben
Sen git Senegal'de.
Bir dakika.
biliyor yani.
Adam bir şey diyor abi.
Senegal'de tamam mı? Uçsana abi. Sen git Senegal'de kendi vatanını savun oğlum. Burası Türkiye, tamam mı?
Aynen.
Bak şimdi öyle değil abi.
İşine bak.
Ya.
Ne demek?
Ya.
Fair play olarak konuşuyoruz.
Hocam ya. Boş konuşuyor.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bak,
Dur be abi, niye kapatıyorsun? Heyecan burada.
Ya, Doğan yapma. Ama adamla konuşuyoruz.
Profesyonel güzel bir şekilde geldim konuş.
Ya oğlum dur.
Ya telefon nerede?
Analiz yapıyorum.
Lan konuşma lan.
Ama ya profesyonelsin. Bak profesyonelsin. Profesyonel olarak konuşuyoruz sadece.
Lan yürü git lan. Tamam. Lan git.